Merhaba, ResPublika'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta diller konusunu konuşacağız ve yanımızda konuğumuz Nida. Hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ee, teşekkürler, bizdeyiz. Ee, davetimizi kabul edip geldiğin için de ayrıca teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Benim için gayet güzel bir e, gün olmakta.
Aynı şekilde aynı duyguları biz de yaşıyoruz. Ee, güzel bir kayıt olacağından eminim şimdiden. Ee, hemen diğer isimlere de geçeceğim. Ondan sonra sana yeniden döneceğim. Hanım siz de hoş geldiniz. Alfred sen de aynı şekilde ikiniz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz. Aynen güzel bir program bekliyoruz. Ee, konu herkesi ilgilendiren bir konu. Yabancı diller. Ee, yani gerek gezilerde gerek iş hayatında, hatta yani devamlı internetteyiz. İnternette de gereken e, bir şey yabancı dil. Onun için herkesin e, beğenerek dinleyeceğini umuyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de aynı duyguları düşünüyorum. Konu ilgi çekici ve gün, güncel bir konu. O yüzden güzel bir kayıt olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim tekrardan.
Ee, ilk önce başlamadan e, ufaktan konuğumuzun kendisini tanıtmasını da isteyeceğim. Aslında ilk başta yapmam gereken bir şeydi ama e, kusura bakmayın. Ufak bir hemen e, eğitim hakkında bilgi verir misin?
E, İngilizce öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kadar diyebilirim açıkçası.
Teşekkürler. O zaman hemen e, ben bekletmeden ilk soruyla başlayacağım. E, şimdi hepimizin malumu e, Türkler de bir e, İngilizce öğrenme konusunda bir sıkıntı var gibi duruyor. Yani e, bizim zamanımızda sekiz yılda artık on yıl İngilizce eğitimi görüyoruz. Fakat buna rağmen lise bittiği zaman İngilizce seviyemiz çok düşük yerlerde. Ee, acaba bunun problemi, kaynağı tam olarak neresi? Yani öğretmenden dolayı mı, öğrenciden dolayı mı, sistemden dolayı mı? Nereden kaynaklı bu problem? İlk önce bir bununla başlayabilir miyiz?
İngilizce yaklaşık olarak on yıldır eğitimimizin bir parçası olarak bulunuyor. Fakat açıkçası müfredat içeriğine baktığımız zaman ilerlemeyi esas alan bir müfredat yerine aynı konuları tekrar tekrar müfredata koyan bir sistem ile karşı karşıya kalmaktayız. Biraz ilerlemeci şekilde yaklaşırsak çok daha iyi bir yerde olabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ayrıca şöyle bir üzücü durum da var ki biz okullarda sınav odaklı çalışıyoruz ve çalıştırılıyoruz. Konu fark etmeksizin her alanda böyle diyebiliriz. Bu yadsınamaz bir gerçek gerçekten. Sınavlarda başarılı olmaya odaklanırken öğrendiğimiz dili de geri geliştirmekte geri kalıyoruz birazcık açıkçası. Üzücü bir durum.
Ee, o zaman şöyle bir soru soracağım. Şimdi bize hep gramer öğretiliyor. Yani acaba gramer öğrenmek mi daha önemli yoksa biz kelimeye mi ağırlık vermeliyiz yoksa ikisinin dengesini mi yakalamalıyız? Yani e, tam olarak nasıl olmalı?
Şimdi şey, eee, her ikisinin de eş seviyede önemli olduğunu söyleyebiliriz. Dil bilgisi, dili düzgün kullanmamız için gerekli, oldukça önemli. Ancak kelimeler de aynı şekilde önemli. Ne kadar çok kelime bilgimizi geliştirirsek o kadar kendimizi, eee, daha geniş bir şekilde ifade edebiliriz. O yüzden her ikisinin de yadsınamaz bir önemi olduğunu söyleyebiliriz ve belirtebiliriz.
Ee, o zaman ben şöyle bir şey soracağım. Şimdi okullarda vesaire bize çok fazla kelime durumu verilmiyor. Daha doğrusu kelime öğrenme üzerine vesaire bir e, eğitim verilmiyor. Senin bu konuda kelime öğrenmek için bizlere e, önerebileceğin ya da tavsiyelerin var mıdır?
Aslında bu yöntemler, eee, kişiden kişiye göre değişse de benim için en çok işe yarayan yöntem, eee, müziklerin içinde kelimeleri bulmaktı. Hem müzik dinlerken eğleniyordum hem de kendime ufak şeyler katmak mutlu ediyordu beni. Ayrıca, eee, kelimeleri aklınızda bir şeylerle ya da bir nesneler nesneyle ya da nesnelerle bağdaştırdığınızda bu da oldukça kalıcı olmakta. Yazarak öğrenmek birazcık ezberci ve standart bir yöntem oluyor. Eee, bu yöntem pek kalıcı olmayabiliyor ve de yorucu olabiliyor. Ama kısacası dili sevdiğiniz şeylerin içine, hayatınızın içine koyduğunuzda eminim ki sizin için her şey çok daha kolay ve zevkli olacaktır.
E, peki Dil öğrenmede illa e, kitaplar, sözlükler vesaire üzerinden mi gidelim? Yoksa e, günümüzde internet gibi çok olağanüstü bir kaynak var elimizde. E, bu konuda nasıl bir yol izlemek bizim için daha faydalı ve daha etkili olur?
Aslında bu yöntemler hâlen herkes, yani herkes için tek bir yöntem işe yaramıyor diyebiliriz. Ama elbette interneti de kullanabilirsiniz. İnternetin olağanüstü bir etkisi var dil eğitiminde. Dizi ve filmler izleyerek, çeşitli uygulamalar kullanarak, eee, videolar izleyerek ve çeşitli makaleler okuyarak kendinize dil alanında çok fazla şey katabilirsiniz. B B C, The New York Times, Science Daily gibi siteleri takip edebilirsiniz.
E, bir de şunu merak ediyorum, şunu sormak istiyorum. E, şimdi özellikle bu genelde dizi izlerken ya da bir film izlerken çok karşılaştığım bir durum benim. Eee, genelde deyimler ya da belli kalıplar oluyor ve eee, bu kalıplar eğer çevirmen bilmiyorsa çok farklı anlamlara evriliyor. Çünkü yanlış çevrildiğinden dolayı. Eee, ve yani bunlar en nihayetinde kendilerine özgü yapılar oldukları için şimdi bunları da öğrenmemiz bir bakıma gerekiyor. Peki eee, şöyle bir soru soracağım bununla alakalı. Acaba ilk başta en temelde bir öğrenme süreci içerisindeyken bu deyimleri ve kalıpları eee, ne kadar öğrenmemiz gerek yoksa bunu zamanla mı oturtalım yoksa ezberleyelim mi?
Bunu aslında çalışmalarınıza böyle yayabilirsiniz. E, oldukça etkili olur. Ayrıca bu deyim ve kalıplar ne kadar bilinirse o kadar iyi olur öğrenici kişi için. Çünkü kendimizi ifade ederken sıradan kalıplar yerine bunları kullanabiliriz. Kendimizi ifade etmek için oldukça güzel bir yol ama birazcık uğraştırıcı oluyor öğrenmesi. Çünkü, eee, yani birden fazla kelime olduğu için birazcık akılda kalması da zor oluyor ama zamanla elbette, eee, bir şekilde öğreniyorsunuz ve, eee, sizin için eğlenceli hâle gelmeye başlıyor.
Ee, bir de şunu aslında sormak istiyorum, eklemek istiyorum demek daha doğru olur. Ee, şimdi aslında genele baktığımız zaman yani bu söylediklerini e, dinlediğim zaman aklıma şu geliyor. Yani sistemde bir sorun, bir problem var. Hani bu öğrenci ya da öğretmen bazlı bir sorundan ziyade e, eğitim sisteminin yaratmış olduğu bir problem. Yani yanlış mı düşünüyorum sence?
Bence haklısın gayet. Eee, daha başka bir şey söylenemezdi. Birazcık müfredatı değiştirerek belki bu durumu daha iyi hâle getirebiliriz. Ve de, eee, bu durumu değiştirmek için şey de yapabiliriz. Sınavlar <chuckles> Pardon. Sınavlara yönelik çalışırken aynı zamanda dil becerilerini de kapsayan çalışmaları dâhil edebiliriz.
E, aslında sormak istediğim soru buydu. Nasıl geliştirebiliriz diye ama e, ben sormadan sen cevapladın. E, bu şeyi de eklemek istemiştim araya, aslında bir kendi fikrimi de kattım ama e, teşekkür ederim bunu söylediğin için.
Rica ederim.
Bildiğiniz üzere e, dil eğitimi ilerle, yaşın ilerlemesine göre biraz daha efektifliğini kaybeden bir durum. İmkansız değil ama e, yaş ilerledikçe biraz daha zorlaşıyor. Bildiğiniz üzere eğitimimizde de ilkokuldan itibaren bir dil eğitimi veriliyor öğrencilere. Lakin verimi tartışılır. Öğrenciler üstünde ne kadar etkili oluyor, öğrenciler derse ne kadar etkili? Bunu tartışırız. E, Bir öğretmen olarak, bir öğretmen aday adayı olarak di- dili öğrencilere nasıl sevdirebiliriz? Onları derse karşı da nasıl daha ilgili kılabiliriz? Bunun hakkında fikirlerinizi alabilir miyim?
Öğrencilerin heveslerini mutlaka canlı tutmalılar diye düşünüyorum. Onlara hitap eden yollar bulmalılar bunları anlatırken derslerde. Çeşitli oyunlar, aktiviteler ve ödüllendirmeler oldukça işe yarayabilir. Açıkçası, eee, şahsen ben ödüllendirmenin çok işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü bir öğrencinin bir şeyi başarabildiğini öğretmeni tarafından fark ettirilmesi onun açısından çok önemli bir şey. Bunun mutlaka onun ilgisini çekip onu mutlu ettiğini düşünüyorum. Öğretmenin burada çok büyük bir etkisi var açıkçası. Öğrencileri aktif ve, eee, ilgisini çekecek şekilde, eee, kılmalı.
E, Diğer sorum şu yönde. Her insan belli alanlarda kendine donanım katmalı. E, Bir, de, bir dil öğrencisi e, hangi donanımlara sahip olmalı? Yani daha doğrusu hangi kişisel özelliklere sahip olmalı? Bunun hakkında, bunun bu, bu konu hakkında fikirlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle dil öğrenmek uzun bir süreç olduğu için istikrarlı olmak bunun çok büyük bir parçasını oluşturuyor. Zorlandığınız zamanlarda bu zorluklara rağmen devam etmeniz gerekiyor.
Bu şekilde kendinize daha çok şey katabilirsiniz. Yani zor olsa da devam etmelisiniz kısacası. Ayrıca sabırlı olmak da aşırı bir şekilde önemli. Süreçler bazen oldukça zaman alabilir ama bu süreci tamamladığınızda oldukça farklı bir yerde olduğunuzu gözlemleyebilirsiniz.
Geliştirmek için o dilin konuşulduğu ortamda bulunmanın çok e, önemli olduğunu düşünüyorum ve hatta e, bizzat da tecrübelerime dayanarak, dayanarak pardon diyebilirim ki e, öyle bir ortamda bulunmak dilimizi geliştirmek açısından bayağı bir ivme kazandırıyor. E, onun için sizin sormak istediğim, eğer yurt dışında İngilizcemizi geliştirmek üzere eğitim almak istesek sizce hangi ülkeler e, bunun için uygun, özellikle İngilizce için? Bu da eğitim kalitesi açısından ve tabii hani bütçe açısından da e, bakarak hangi ülkelerin İngilizce eğitim için e, tercih edilebileceğine dair fikirlerinizi almak isterim.
İngiltere ve Amerika öncelikle tabii ki tercih edilen yerler arasında ama e, birazcık diğer yerlere göre tuzlu olabiliyor. Bu yüzden e, Malta oldukça meşhurdu diye biliyorum. Çünkü diğer ülkelere göre oldukça ucuzdu. Ayrıca eğitiminin de çok iyi olduğu söyleniliyordu. Ama elbette Güney Kore, Çin, Japonya gibi ülkeler de bu işte e, öne çıkmaya başladı. Ayrıca e, Polonya ve İrlanda'nın da bu işte iyi olduğunu biliyorum.
Evet, özellikle İrlanda konusunda olumlu şeyler duydum. Çünkü ister istemez e, Amerika olsun, İngiltere olsun oldukça e, pahalı ülkeler, e, özellikle öğrenciler için. Sanki İrlanda biraz o yönden daha uygun veya dediğiniz gibi Malta da o, o konuda daha uygun e, gibi. Ben de o, o doğrultuda duyumlar aldım. Şimdi yani maksat sonuçta İngilizcemizi daha yüksek e, bir seviyeye getirmek. Çeşitli seviyeler var. Peki bu seviyelere nasıl e, geliriz ve bu ne kadar zamanımızı alır? Mesela e, tatile gidip İngilizce konuşulan bir ülkede gezmek için yeterli bir seviyeye gelmek ne kadar çaba ister? Ve profesyonel anlamda profesyonel iş görüşmelerini yürütebilmek
Yani dil seviyesi aslında birazcık size bağlı ve çalıştığınız iş alanına bağlı diyebiliriz. Eee, minimum seviyede En az kendinizi ifade edebilecek kadar ve bir sorunla karşılaştığınızda bunu ifade edip bu sorunun üste üstesinden gelebilecek şekilde olmalı. Yani minimum aranan seviye bu tabii ki. Ama kendinizi ne kadar geliştirebilirseniz o kadar iyi elbette. Ama elbette kolay da olmuyor. Epey zaman ve efor istiyor. Ayrıca dil becerileri çağımızda işverenler tarafından aranan kritik özelliklerden de birisi olduğu için, eee, artık yadsınamaz bir önemi var ve de, eee, daha fazla önem vermeliyiz buna. Yani imkânsız değil kendinizi mükemmelleştirmek ama elbette çok fazla zaman alacaktır. Eee, bu zaman kişiden kişiye göre de değişebilir ama çalışmalarınız yoğun olursa beklenilen süreden birazcık daha kısa olabilir.
Peki yani eğitimcilerin bir ortalama söyleyebileceği bir şey yok mudur? Hani mesela sıfırdan başlayan birisi tatile gittiğinde derdini anlatabilecek bir İngilizce seviyesine erişmesi, bilmiyorum yirmi saatini alır, kırk saatini alır ortalama diye öyle bir şey diyebilir miyiz? Yani öyle bir, bir rakam söylemek mümkün mü? Öyle bir ortalama var mı?
Bence rakam söylemek mümkün olmayabilir. Çünkü, eee, insanlara göre, yani, bunu şey yapmak, eee, pek olası değil ama yoğun bir şekilde çalışırsanız oldukça kısa bir sürede, eee, bu seviyeye erişebilirsiniz benim fikrime göre. Ama elbette, eee, kişiden kişiye göre değiştiği için net bir şey söylemek
Profesyonel seviyeden bahsettik. Profesyonel seviyede ve özellikle yurt dışına gidip kendi branşında yurt dışında çalışmak isteyen kişiler için birçok zaman native speaker seviyesinden bahsediliyor gereksinim olarak. Acaba bu native speaker seviyesi bizler için erişilebilir mi ve erişilmesi neye bağlı? Mükemmel bir gramer midir ya da çok e, geniş bir kelime hazinesi midir ya da native speaker derken e,
Bu konuya gelecek olursak aslında, eee, tam olarak olabilir miyiz o şekilde emin değilim ama, eee, kendinizi o konuşulan dilin ülkesinde bulduğunuzda birazcık, eee, daha fazla geliştirebilirsiniz bu konuda. Kelime haznesiyle genellikle bağdaştırılıyor. Ama, eee, ne kadar çok kalıp ve deyim öğrenirseniz sizin için daha iyi olacaktır elbette. Ama normal şeylerden daha zorlu olacağını söyleyebiliriz.
Hani demek istediğim bu native speaker seviyesi benim konuşurken tıpatıp bir Amerikalı gibi veya bir İngiliz gibi konuşmam mıdır sizce?
Biraz onunla bağdaştırabiliriz. Ayrıca kelime bilginizle de bağdaştırabiliriz. Ama elbette o seviyeye gelmek
Peki ağırlıklı olarak İngilizceden bahsediyoruz. Acaba hani Türkiye genelinde yabancı dil olarak bir numara İngilizce mi veya başka diller mi? Bu konuda bir bilginiz var mı?
Açıkçası böyle olduğunu diyebiliriz. Eee, yaklaşık on yıldır eğitim hayatımızın içinde bulunuyor ama ne kadar bulunduğunu sorgulayabiliriz elbette. Eee, liselerde genellikle Fransızca ya da Almanca gibi dersler veriliyor ama şey, onlar birazcık arka planda kalıyor ama genellikle İngilizce olduğunu söyleyebiliriz.
Son bir e, sorum olacaktı. Hani bahsettim yabancı diller derken bir kişinin bir tane yabancı dile hakim olması, mesela diyelim Fransızca, daha sonra İngilizce öğrenmesini kolaylaştırır mı yoksa fark etmiyor mu?
Kelimeler ve y- dilin yapısı benzer ise eee, size bu işte yani daha büyük bir kolaylık sağlayabiliyor. Genellikle İngilizce öğrenenler eee, ikinci dil olarak, yani ikinci yabancı dil olarak Almanca'ya yöneliyorlar. Çünkü eee, dil yapısında oldukça benzerlik olduğu için hem o Almancayı öğrenmek eee, onların İngilizcesini kolaylaştırıyormuş. Yani eee, bu ikinci dil öğrenmek aslında eee, her iki dili de geliştiriyor. Ayrıca bir dile hakim olduğunuz için diğer dili de öğrenmenize kolaylık kılıyor diyebiliriz. Genel olarak böyle ama eee, net bir şey söylemek de imkanlı değil elbette. Kişiden kişiye değişebilir.
Ee, önce şunu sorayım. Sorusu olan var mı? Sanırım yok. Ee, peki konuğumuzun eklemek istediği ya da söylemek istediği herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Ee, Biz teşekkür ederiz. Ee, gayet güzel.
Ya da aklıma gelen bir şey var, kusura bakma, araya girebilir miyim?
Ha, tabii tabii. Ta, yo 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 önemli değil. Tabii buyurun.
Şimdi İngilizceyi geliştirirken tabii pratik önemli.
Ama her zaman e, en üst seviyede İngilizce konuşan kişiyle bir arada olma imkanı olmayabilir. Diyelim ki grup oluşturduk ama hiçbirimiz tam yüzde yüz İngilizce konuşan insanlar değiliz. Yani belirli bir seviyemiz var ama hani orta seviye diyelim biraz kabaca. Kendi aramızda İngilizce konuşarak kendimizi geliştirebilir miyiz ya da bu hata mı olur? İlla aramızda çok iyi yüksek seviyede İngilizce bilip de bizi düzelten birisi olması gerekir mi?
Elbette konuşma pratikleri yaparak kendinizi, eee, daha üst bir seviyeye getirebilirsiniz. İllaki, eee, üst seviyeden birisine gerek yok. Eee, siz konuştukça zaten, eee, cümlelerinizin arasında kalıplar kullandıkça, bazı deyimler kullandıkça kendinizde gelişmeyi mutlaka görürsünüz. Eee, farklı kelimeler kullanan ve farklı fikirler, eee, fikirler barındıran insanları gördükçe sizin için daha çok geliştirici olabilir elbette.
Tamam, anlaşıldı. O zaman biraz kendi aramızda da pratik yapabiliriz.
Elbette çok işe yarayan bir şey olacaktır. Kendiniz
E, o zaman başka bir e, soru olmadığına göre ve sanırım konuğumuzun da ekleyeceği bir şey olmadığına göre e, burada programımızın bu bölümün sonuna geliyoruz. E, ben tekrardan teşekkür ediyorum davetimizi kabul edip bizimle e, bu programı yaptığın için. Çok güzel, çok keyifli bir programdı. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz ve farklı bir konuda farklı bir program yapabiliriz.
Ben teşekkür ederim. Bir parçası olmak güzeldi. Eee, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
E, biz de aynı şekilde aynı dileklerde bulunuyoruz. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.